Ne yapıyorsunuz? Kolay gelsin. Balık var mı Bilal? Balık.
Şimdi şey yakalıyor. Nerede bu? Atma lan.
Hüseyin Bey, ufak balıkları nasıl yakalayacağız? Bir şey var mı orada? File gibi bir şey var mı? File.
He?
File gibi bir şey var mı? File.
Yok.
Cana bak cana. Hiç bir tane balık yakalamadı avanak. Ne avanakmışsın lan sen?
Sen yaptın lan onu.
Ben yaptım da ben yakaladım orada. Üç tane yakaladım gene.
Ben nasıl yakalayacağım?
Eline yakalayacaksın orada bir sürü şey yaptık ya. Tuzak kurduk ya.
Tamam ben o zaman önüne kapattım bundan sonra yapalım.
Tamam o biraz da olsun.
Ben gidiyorum.
Ne yiyorsun? Annem çay edemedi. Çay içmeye geliyorum. Ben şimdi geliyorum oraya beraber çay içeriz. İyi hadi görüşürüz.
Ay yengeç kaçmış herhalde.
He?
Yengeç kaçmış.
Yok içindedir o.
Nerede ya?
Bilal.
İçinde içinde.
Bilal. Sen balık var mı? Balık balık.
Anne.
Yapma.
Balık nerede? Bilal. Balık nerede? Orada mı? <laughs>
Buran balık kaçıyor.
Nerede?
Buran.
Uzman onları kum, kum iş yap biraz.
Yapma. Kumu bilmem ben. Taş yaparım.
He?
Kumu bilmem. Kumu bilmem.